Merhaba arkadaşlar. Kısa kısa coğrafya T Y T konularını içeren serimizde haritada yer şekilleri ve gösterme yöntemleri ile devam ediyoruz. Tabii öncelikle haritanın tanımını yapmak gerekiyor. Harita yeryüzünün belli bir bölümünü ya da tamamının kuş bakışı görünümünün belli bir ölçek dahilinde, yani belli bir oranda küçültülerek düzleme aktarılmasıdır. Krokide ise kaba taslak çizim söz konusudur. Yine orada kuş bakışı görünüş var, yine düzleme aktarma var ama ölçek krokide bulunmuyor ki ikisinin arasındaki en büyük fark budur. Harita belli bir oranda küçültülerek, yani ölçek kullanarak çizim, diğeri ise kroki ise kaba taslak çizimi ifade etmektedir. Bunun yanında konumuzda asıl olan kısma gelelim. Haritada yer şekillerini gösterme yöntemlerinde izoips yöntemi en önemlisidir. Eş yükselti eğrileriyle gösterilir. Kabartma yöntemi üç D olarak düşünebilirsiniz ki gerçeğe en yakın yöntemdir. Renklendirme yöntemi bazı renkleri kullanıyoruz. Gölgelendirme yine gölge bir ışık yansıtılarak elde ediliyor. Tarama yöntemi ise çizgilerle taranarak gösterilen yöntem. Bunlar içerisinde en önemli olan izoipstir. Ö S Y M bunu çok fazla sorar. Kabartma yöntemi yine e, kullanılmakla birlikte çok fazla kullanılmadığını söyleyebiliriz. Renklendirme yöntemini daha çok kullanıyoruz. Gölgelendirme ve tarama daha çok yardımcı yöntemler. Peki bunları inceleyelim. Şimdi izoips yöntemi dediğimizde aklımıza ne geliyor arkadaşlar? Hemen bir yükseltimiz var burada. O yükseltiyi izoipslerle göstermek istiyorsak bunları iç içe kapalı eğriler şeklinde alıyoruz. Ve bu kapalı eğrilere biz izoips adını, eş yükselti eğrisi adını veriyoruz. Tabi burada baktığımızda tamamen kapalı olmalı. Bunun yanında aynı eğri üzerindeki noktalarda yükselti eşittir. Bunu unutmuyoruz. Ve e, herhangi bir şekilde içe doğru oklar yoksa, ki bu kapalı çukur ya da çanağı ifade eder. Bu yoksa arkadaşlar içe doğru daraldıkça daha fazla yükseltiye sahip, en küçüğü en yüksek ya da en büyüğü en düşük yükseltiye sahip diyoruz ama dediğimiz gibi parantez içerisinde içe doğru oklar ya da kapalı çukur çanak yoksa bunu söylüyoruz. Diğer bir özelliğimiz eş aralıklarla çiziliyor bunlar. Yani hepsinin aralığı eşit oluyor. Yine e, tepe kısımlarını gösterdiğimiz e, ki e, burada tepeyi gösteren kısım şurasıdır. E, diğer alanlar yamaç kısmını gösterir. Yine dışa doğru olan şu çıkıntıların olduğu yer sırt dediğimiz iki yamacı birbirinden ayıran sınırlardır. E, zirve noktası ise nokta ya da küçük bir üçgen şeklinde gösteriliyor. Bu bizim izoips eğrisi dediğimiz gösterim yöntemine karşılık geliyor.
Kabartma yönteminde ise gerçeğe en yakın yöntemdir ki bu alanda baktığımızda yine belli bir kısımda ölçeklendirerek onları kabartarak yani gerçeğe en yakın şekilde yansıtıyoruz. Tabii bu haritaların kullanımı biraz daha zor, saklaması zor, taşıması zor, maliyeti yüksek olduğu için çok fazla kullanılmıyor. Ama tabii ki şu anda artık teknoloji de geliştiği için biliyorsunuz elektronik ortamdaki üç boyutlu haritalarımız mevcut. Bunları kullanmak daha avantajlı olabilir. Diğer yöntemimiz ise renklendirme yöntemidir ki belli renklerimiz var. Örneğin daha kaba şekilde ya da kaba taslak düşünürsek yeşil, sarı ve kahverengi renklerin olduğunu söyleyebiliriz. Tabii bunun yanında açık yeşil, koyu yeşil, yine açık kahverengi, koyu kahverengi gibi tonları görmek mümkün. Türkiye haritasına baktığımızda tabii yeşil renklerin gösterdiği yükselti şu arkadaşlar, sıfır ile beş yüz metre yükselti aralığını gösteriyor. beş yüz ile bin arası sarı, bin ve yukarısı ise kahverengi tonları başlıyor. Tabii bin bin beş yüz arası turuncu, bin beş yüzden daha yüksekse kahverengi tonlarını görebiliyoruz. Burada şuna dikkat edelim. Kısa mesafede renklerin değiştiği, mesela Doğu Karadeniz. Bu alanda kısa mesafede renkler değişiyorsa yükselti değişiyor. Buna bağlı olarak arkadaşlar iklim, bitki örtüsü, toprak tipleri, yetişen tarım ürünleri değişiklik gösterir. Bunun yanında yine o alanlarda eğim ve engebenin fazla olduğunu bu bize gösterir. Eğim ve engebe fazla ise gerçek alanla iz düşüm alan arasındaki farkın fazla çıktığını görüyoruz. Ya da Türkiye'de kahverengi tonlarının en fazla olduğu yer Doğu Anadolu. Bu da yüksek olduğunu bize gösteriyor. Gerçek sıcaklıkla indirgenmiş sıcaklık farkı fazla çıkıyor. Peki Ergene kısmına bakalım Marmara'da. Bu alanda tamamen yeşil renkleri görüyoruz. E buna göre çok fazla kısa mesafede iklim değişmiyor. Bunun yanında bitki örtüsü, toprak tipi çok fazla değişmiyor. Tabii bu alanda yol yapım maliyetleri düşük diyebiliriz. Çünkü aynı yükseltide gidiyoruz. Bu da yol yapım maliyetleri düz bir yer olduğu için düşürebiliyor. Bu renkler arkadaşlar bu şekilde düşünülürse işe yarar. Yoksa işte şurası yeşil, şurası kahverengi demek çok fazla bir şey ifade etmez. Diğer yöntemimiz ise gölgelendirme yöntemi, yardımcı yöntemdir ki ışık kırk beş derece açıyla bu şekilde tutulur ve yine oradan işte koyu renkli olan yerlerin hakkında yorum yapılır ama çok önemli değil bu. Onu söyleyelim. Tarama yönteminde ise çizgiler kullanılır. Uzun, ince ve birbirinden daha uzaktaysa bu çizgiler eğim daha az diyebiliriz. Eğriler birbirine yaklaşıyorsa ki bu alanlarda baktığımızda sık, kalın çizgiler varsa, kısa çizgiler varsa bu alanda eğim daha fazla diyebiliyorsunuz. Bunun yanında hiç tarama yoksa, yani beyaz bir görüntü görüyorsanız o alanlar düzlük alanları göstermekte diyebiliriz. Evet arkadaşlar, burada yöntemlerimizi, haritada yer çekiminin gösterim yöntemlerini belirtmiş olduk. Haritanın ne olduğunu tanımladık, krokiden farkını söyledik ve bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.